Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Emre. Bugün sizlere Android telefonlarda uygulama nasıl kilitlenir onu göstereceğim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Öyleyse hızlı bir şekilde hemen videoma geçelim arkadaşlar. Öncelikle Play Store'a giriyoruz. AppLock yazıyoruz. Ben zaten yazmıştım. Şurada gördüğünüz gibi. Araştırdığıma göre en iyi uygulama AppLock uygulaması arkadaşlar. yirmi bir megabayt yer kaplıyor zaten. Çok az bir yer kaplıyor. yüz milyondan fazla indirmesi var. Şurada gördüğünüz gibi. Yükleye basıyorum hemen. Hemen aç tuşuna basıyorum arkadaşlar. Burada önce bir şifre koymamızı istiyor. Ben bir şifre koyayım hemen. Böyle bir şey yapayım. Kabul et ve başlat. Şu iki şeye izin vermemiz lazım. İzin ver. İzin verildi. İzin ver. Buna da izin verildi. Şuradan şifreyi kaldırabiliyoruz. Ya da geri koyabiliyoruz böyle. Böyle uygulamalar devam ediyor. Teker teker diğer uygulamalara siz koyuyorsunuz şifreyi böyle üzerine basarak. Ve aynı zamanda koru özelliği var arkadaşlar. Hemen şurada. Sihirliye basıyorsunuz. Simgeli kamuflaj var mesela. Hesap makinesi olarak kılık değiştirebiliyor. Pusula olarak kılık değiştirebiliyor. Su terazisi olarak kılık değiştirebiliyor arkadaşlar. Aynı zamanda gizleyebiliyorsunuz uygulamayı başka türlü de. Burada hepsi gösteriyor. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Tekrardan kanalıma abone olmadıysanız abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Öyleyse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.